Tüm vakıf, dernek, okul,
Saygı atışı. Taş! Taş!
Gazimağusa Merkez Komutanlığı'ndan Hava Savunma Teğmen Serkan Korkmaz'ın konuşması.
Teğmen Korkmaz. Önemli dönüm noktalandık. Şüphesiz ki bir toprak parçasının, bir coğrafyanın vatanlaşması, vatanlaşması ve vatan olarak kalması çok önemlidir. Ve buna göre gereğini şekillendirebilen bu nesiller, bu toprakların vatandaşlığı değerlerin genç nesillere aktarılmasında de sergilenen oyunlar neticesinde boşa de ifade edildiği gibi lerdir. Şöyle sesleniyor. O pak anlı değer. Ne sizler kabirlerde rahat uyunuz. Asla unutmayacağız. Emin bayrağımızın uğruna Cumhuriyet yolunda huzur ve güvenliği, Cumhuriyetimiz ve bayrağımız için
Çanakkale Ortaokulu öğrencisi Mine Kadıoğlu'nun Çanakkale Destanı adlı şiiri.
Haçlı haçın altında hedef almış hilali. Seve seve en büyük canlar. Feda nerede mülk sevdası canlarından geçtiler. Kurşun ne yer var akıllarda ne de çocuk. Kefensiz, kanlı yelek, şahittir.